Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz yavaş yavaş kurutmalık sezonu açtık. Biraz erken ama yine de açtık. Ee, patlıcan kurutması yani azar azar artık yapmaya başladık. Reçel, kayısı reçeli, şekerpare ve ee, şunun adı ne oldu? Şu domatesi
Kızartma yapacağım. Biber yanı olacak.
kışa sos şeklinde, kızartmalık sos şeklinde arkadaşlar kışın melemen yapmaya biberle. Biberlerimizi aldık böyle. Arkadaşlar domateslerimizi aldık. Böyle. Zarife Hanım şu an ipe patlıcanları diziyor. Bu da balkona gelecek. Kurumaya bırakacağız. Arkadaşlar biberlerimizi aldık böyle. Yoğun bir çalışmamız var, tempomuz var. Evet arkadaşlar. Kayısılarımız doğranıyor. Komposto, reçel. Evet arkadaşlar. Kompostoluk kilitli poşetler içine kondu arkadaşlar. Şimdi biberimize başlandı. Biber ne yapacaktın?
Kızartacağım, dolaba koyacağım.
Biberler de kızartılıp dolaba konup kışın yenilecek, öyle mi?
Allah izin verirse.
İnşallah. Arkadaşlar biberlerimize böyle daha devamı var böyle. Domatesler aynı şekilde doğranıyor. Devam edecek. Arkadaşlar.
Saat kaç kızım?
Bu günlerden kurutma günü arkadaşlar işte.
He? Saat kaç?
Kışa hazırlık.
Annem şunlara iğne batıralım, şey olur. Hava almayınca patlıyor. Ay Fatma şöyle yapmış, o da güzeldi la.
Arkadaşlar patlıcanlarımız, karnıyarık patlıcanları yağda pişti. Tencerede daha devam pişmeye devam ediyor. İnşallah karnıyarık yapıp doldurulacak patlıcanlarımız. Biz bugün günlerden e, reçel günü, hoşaflık, kayısıların günü, patlıcan karnıyarık yapma günü. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi göstereyim bir reçelimiz yapıldı. Hazır vaziyette. Şu an.
Çok değildir.
Bunlar da hoşaflık arkadaşlar. Bunları derin dondurucuya koyup bunları kışın çıkaracağız inşallah. Kompost olarak arkadaşlar bunu inşallah kışın tüketeceğiz. Şöyle. Arkadaşlar burada da karnıyarık patlıcanlarımız hazırlandı. Karnıyarık yapılacak. Şöyle. Ee, yağın içinde de gördüğünüz gibi tencerede şu an pişmede. Patlıcanlarımız şu anda yağda pişmede gördüğünüz gibi. Arkadaşlar durum böyle işte. Çekirdekler de tatlıymış arkadaşlar. Çok şahane. Şekerpare fare kayısımız. Değilmiş. Ne, ne var bunda? Kabak çiçeği gibi aynı. Rengi çok şahane baksana.
Ama daha şahane olabilir şu. Hani daha pembe oluyor ya. Turuncu. Öyle olabilir.
Ama çok güzel. Şeker tadı da iyi yani. Arkadaşlar biberlerimiz de kızartılıyor. Bunlar dolaba konulacak.
Arkadaşlar bu videomu da burada sonlandırayım. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Herkesin kanalında başarılar dilerim. Bol bol izlenmeleriniz olsun herkesin. İnşallah kanalımı reklamlarla beraber izleyin, abone olun, beğeni yapın, yorum bırakın arkadaşlar. Desteğinize tabii ihtiyacımız var. Herkesin birbirine desteğine ihtiyacı var. Bye. Hoşça kalın.